Milli Eğitim Akademileri ile ilgili de birkaç söz söyledi Milli Eğitim Bakanımız. Dedi ki eskiden Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü olarak adlandırılan yerleri Milli Eğitim Akademisi Eğitim ve Uygulama Merkezlerine dönüştürdük. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinde de bu 7 tane yerin isimleri orada var. Ancak bu 7 yerin kapasitesi 10.000 tane öğretmeni misafir edecek kapasitede değil. Zaten masada yansımış haliyle 21, 24, 30 tane farklı farklı sayılarda eğitim ve uygulama merkezinin açılacağı söylenmişti. Hatta bazı yerlerinde inşaatlarının fotoğrafları paylaşıldı. Bazı yerlerde ben daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bazı kurumlar dönüştürüldü. Bazı atıl kalan binalardan yararlanılmaya çalışılıyor. Ancak sadece işin müteahhitlik kısmı bile şu an tamamlanmadı gördüğüm kadarıyla. Dönüşüm kısmı bile tamamlanmadı. Bunun bir eğitim programı kısmı var. Bir sözleşmeli eğitim personeli atama kısmı var. Bir eğitime başlama süreci var ve bunlar ilk defa yapılacak. Yani AGS 2025'e giren öğretmen adayları Milli Eğitim Akademisi'nden adımlarını içeriye ne zaman atarlar? Bana göre şahsen bu yılbaşından önce olmayacak. Yeni Milli Eğitim Akademisi Başkanı Ali Fuat Hoca da bu bağlamda elinden gelen çalışmayı yürütecektir. Çünkü Eğitim Fakültesi dekanıydı daha öncesinde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Öğretmen adaylarının yaşadığı çileyi, sıkıntıyı en yakinen bilen, öğrencilerinden bunları gören, dinleyen birisidir. Dolayısıyla bu noktada baktığınızda çaba harcayacağım konusunda kuşkum yok. Ancak plan meselesi sorun. Bakın hani bu uygulamanın başlayacağı belli. Neden belli? Çünkü ta 7528'de böyle bir Ekim ayında böyle bir karar alınmış ve hala bir çalışma planı yok. Bir takvim yok. Yani AGS 2025'e girenlerle ilgili işleyen takvim ne? Ben bunu bilmiyorum. Yani öğretmen adaylarının hiçbirisi bilmiyor. Benim bilmem önemli değil tabii ki ama bu noktada baktığınızda bu belirsizlik çok ciddi yer alıyor. Ne olması lazım öncelikle? Atama takviminin belirlenmesi, açıklanması lazım. Yani Milli Eğitim Akademisi'ne yerleşme takvimi diyelim sonra. Atama daha sonraki süreç. Acaba hangi illerde açılacak? Bu kesin olarak belirlenmeli. Kapasite ne? Yatılı mı kalınacak? Nasıl kalınacak? Program ne olacak? Eğitim personeli kim olacak? Hangi dersler verilecek? Yani o kadar çok soru var ki hani bir işi değiştirdiğinizde, işleyen bir mekanizmayı değiştirdiğinizde gerçekten onun yerine iyi bir plan yapmadıysanız yerine yeni bir şey koymak çok zor. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı tam olarak yaşadığı şey bu öğretmen atamaları ile ilgili ve geciktikçe gecikiyor, geciktikçe gecikiyor. Bu da tabii öğretmen adaylarını, ailelerini rahatsız ediyor. Etmemesi de mümkün değil. Bir an önce bunun inşallah çözüme kavuşması dileğiyle diyorum ben. Ancak kontenjanların açıklanması süreci, norm kadroyla ilgili bu resen atamalar falan bitecek. Sanırım 2024 öğretmen atamaları da bekleniyor. İnşallah onlar beklenmiyordur. Kontenjanlar bu bağlamda açıklanır. Ama yakın bir gelecekte, yani Eylül ayında akademinin hayata geçip öğretmen adaylarının kapıdan içeriye girmeleri mümkün gözükmüyor. Benim kişisel tahminim bunun en erken yılbaşı.